Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz. Bazen bir şeye şiddetli muhabbet, o şeyin inkarına sebep olur. Ve keza şiddet-i havf ve gayet azamet ve aklın ihatasızlığı da inkara sebep olur. İlem eyyühel aziz, Hanzale'nin çekirdeğinde hanzale ağacı mündemiç ve dahil olduğu gibi, cehennemin de küfür ve dalalet tohumunda müstetir bulunduğunu şuhudi bir yakîn ile müşahede ettim. Ve keza nasıl ki hurmanın çekirdeği hurma ağacına hamiledir, aynen öyle de iman habbesinde de cennetin mevcut olduğunu hadsi kat'î ile gördüm. Çünkü o çekirdeklerin ağaçlara tahavvül ve inkılapları garip olmadığı gibi, küfür ve dalalet manası da tazip edici bir cehennemi, iman ve hidayet de bir cenneti intac edeceğinde istibat yoktur. İlem eyyühel aziz, tohum olacak bir habbenin kalbi, yani içi delindiği zaman elbette sümbüllenip neşv-ü nema bulamaz, ölür gider. Kezalik ene ile tabir edilen enaniyetin kalbi, Allah Allah zikrinin şua ve hararetiyle yanıp delinirse, büyüyüp gafletle firavunlaşamaz ve Halik-ı semavat ve arza isyan edemez. O zikri ilahi sayesinde ene mahvolur. İşte Nakşibendiler, zikir hususunda ittihaz ettikleri zikri hafi sayesinde kalbin fethiyle ene ve enaniyet mikrobunu öldürmeye ve şeytanın emirberi olan nefsi emmarenin başını kırmaya muvaffak olmuşlardır. Kezalik Kadiriler de zikri cehri sayesinde tabiat tağutlarını tarumar etmişlerdir. İlem eyyühel aziz, alemde her şeyin yüzünde hikmet eserleri göründüğü gibi en uzak, en geniş, en ince kesretin tabakaları üstünde de hikmet, ihtimam eserleri görülmektedir.
Evet, kesret ve tekessürün müntehası ve neticesi olan insanın sahife-i veçhinde, cephesinde, cildinde, ellerinin içlerinde kalemi kader ile pek çok çizgiler, hatlar, nakışlar, nişanlar yazılmıştır. Malumdur ki insanın şu sahifelerinde yazılan o kelimeler, harfler, noktalar, harekeler, ruhu insanide bulunan manalara, maneviyatlara delalet ettikleri gibi, fıtratında kader tarafından yazılan mektuplara da işaretleri vardır. Arkadaş, insanın geçen sahifelerine kaderin yazdığı haşiye, tesadüf ve ittifakın duhulüne bir menfez bırakmamıştır. İlem eyyühel aziz, şu dünya hayatına muhabbetle müptela olan bazı insanlar, o hayatın vücuda gelmesinden maksat ve gaye, yalnız o hayata hizmet ve o hayatın bekası olup başka bir faidesi olmadığını, yani Fatır Hakim'in zevil hayatta ve cevher-i insaniyette vedia olarak koyduğu bütün cihazat-ı acibe ve techizat-ı harikanın seri üzzeval olan şu hayatın hıfzı ile bekası için verildiğini zannediyorlar. Halbuki kaziye öyle olduğu takdirde kainattaki gayri mütenahi nizamların şehadetleriyle sath-ı alemde görünen hikmet, inayet, intizam, ademi abesiyete olan delil ve bürhanların makuse olarak abesiyete, israfa, intizamsızlığa, ademi hikmete delil ve bürhan olmaları lazım gelecektir. Arkadaş, şu dünyevi hayatın faideleri pek çoktur. O faidelerden hayat sahibine tasarruf ve hizmeti nispetinde bir hisse ayrıldıktan sonra baki kalan gayeler, semereler Fatır-ı Hakîm'e racidir. Evet, insan ve insanın hayatı Esma-i İlahiye'nin tecelliyatına bir tarladır ve cennette rahmet-i ilahiyenin envaının cilvelerine mazhardır ve hayat-ı uhreviyenin harika ve gayri mütenahi semereleri için bir fidanlık veya bir çekirdektir. Demek insan bir sefine kaptanı gibidir. Sefinenin gayri mahdut faidelerinden kaptanın alaka ve hizmeti nispetinde kendisine verilir. Baki kalan kısmı sultana racidir. İnsan da sefine-i vücudu ile alakası derecesinde o vücudun hayattar semeratından hissesini alır. Mütebakisi Sultan-ı Ezeli'ye aittir.
İlem eyyühel aziz, dünyanın lezzetleri, zevkleri ve zinetleri, Halikimizi, Malikimizi ve Mevlamızı bilmediğimiz takdirde cennet olsa bile cehennemdir. Evet, öyle gördüm ve öyle de zevk ettim. Bilhassa şefkatin ateşini söndürecek marifetullah'tan başka bir şey var mıdır? Evet, marifetullah olduktan sonra dünya lezzetlerine iştiha olmadığı gibi cennete bile iştiyak geri kalır. İlem eyyühel aziz, dünyada cereyan eden ve husule gelen her bir şeyin iki vecihi vardır. Biri ahirete bakar ki, nefsül emirde en sabit, en ağır bu vecihtir. İkincisi dünyaya, nefsine ve hevaya bakar. Bu vecih, hakaret, hiffet ve zevalden öyle bir mevkidedir ki, kalbin teessürüne, teellümüne, ıstırabına, düşüncelerine bahis olacak bir kıymette değildir. İlem eyyühel aziz, İnsanların öyle eblehleri vardır ki, şeffaf bir zerrede şemsin timsalini veya bir çiçeğin renginde şemsin tecellisini görse, şemsin o timsal ve tecellisinden hakiki şemsin bütün levazımatını, hatta aleme merkez olmasını ve seyyarata olan cezbini talep edip isterler. Maahaza o zerrede veya o çiçekte gördüğü timsal ve tecellinin bir arızadan dolayı kayboldukları zaman, basar ve basiretin körlüğü dolayısıyla hakiki şemsin inkarına zehab ederler. Ve keza o eblehler, tecelli ile husule gelen vücudu zilliyi, vücudu hakiki ve asliden fark edemezler, birbiriyle iltibas ederler. Bunun için bir şeyde şemsin timsalini, gölgesini gördükleri zaman şemsin hararetini, ziyasını ve sair hususiyatını da istemeye başlarlar. Ve keza o eblehler sinek, böcek ve sair küçük ve hasis şeylere bakarken onlarda pek yüksek bir eseri sanat ve hikmet görmekle derler: Sani bunlara pek fazla ehemmiyet vermiştir. Bir sineğin ne kıymeti olabilir ki bu kadar masraflara, külfetlere mahal olsun.
Arkadaş, bu gibi eblehleri ikna ve işkallerini def için dört şeyin bilinmesi lazımdır. Birincisi, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin kemaliyle alakadar olan her şey onu tavsif eder. Fakat o şeyin rububiyetine mazhar olduğu münasebetiyle kemalinin de mahalli tecellisi olur. Fakat o kemal ile muttasıf olamaz. İkincisi, her şeyden Cenab-ı Hakk'ın nuruna bir kapı açılır. Bu kapılardan birisinin kapanması, gayri mütenahi sair kapıların da kapanmasını istilzam etmez. Fakat hepsinin bir miftah ile açılması mümkündür. Üçüncüsü, ilmi muhitten inikas eden kader, her şeyde Esma-i Nuriye'den bir hisse tersim etmiştir. Dördüncüsü, İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Mâ halgukum ve lâ ba'sukum illâ kenefsin vâhide. Bu ayetlerin sarahatine göre her şeyin vücudu kün emriyle bağlı olduğu gibi bütün eşyanın icat ve sonradan ihyaları bir nefsi vahidenin icat ve ihyası gibidir. Demek icat Cenab-ı Hakk'a isnat edilirse bu kadar rahat ve kolay olur. Ama esbaba veya eşyanın kendilerine isnat edildiği zaman bütün ukalanın ve eblehlerin hükümlerinden neş'et eden muhalatı kabul etmeleri lazım gelir. İlem eyyühel aziz, Kur'an-ı Mucizül Beyan hakikatları durubu emsal ile beyan ediyor. Çünkü daire-i uluhiyete ait hakaik-ı mücerrede, daire-i mümkinatta ancak misaller ile temessül ve tavazzuh eder. Mümkün ve miskin olan insan da daire-i imkanda misallere bakarak fevkinde bulunan daire-i vücubun şuunatını, ahvalini düşünür. İlem eyyühel aziz, her şeyin içine melekut, dışına da mülk denir. Bu itibarla insan ile kalp birbirine hem zarf hem mazruf olur. Çünkü İnsan mülk cihetiyle kalbe zarf olur, melekut cihetiyle de mazruf olur. Bu kaide arş ile kevn hakkında da tatbik edilir. Şöyle ki, arş, zahir, batın, evvel, ahir isimlerinin halita ve karışığıdır.
Bu halitada dahil olan ismi zahir itibariyle arş mülk, kevn melekut olur. İsmi batın itibariyle arş melekut, kevn mülk olur. Demek arşa ismi zahir nazarıyla bakılırsa kendisi zarf, kevn de mazruf olur. İsmi batın gözüyle bakılırsa kendisi mazruf, kevn zarf olur. Ve keza ismi evvel itibariyle ve kâne arşuhu alel mâ'i ayetinin işaret ettiği kevnin bidayetini içine alıyor. Ve ismi ahir itibariyle Segful cenneti arşur rahman hadisi şerifinin ima ettiği kevnin nihayetini içine alıyor. Demek arş öyle bir halitadır ki şu dört isimden aldığı hisseler ile kevn ve vücudun sağını solunu, üstünü ve altını ihata etmiş olur. İlem eyyühel aziz, acz nidanın madenidir, ihtiyaç duanın menbaıdır. Fe ya Rabbi, ya Haliki, ya Maliki, seni çağırmakta hüccetim, hacetimdir. Sana yaptığım dualarda uddetim, fakatimdir. Vesilem fıkdan-ı hile ve fakrimdir. Hazinem aczimdir. Re'sül malim emellerimdir. Şefiim Habibin aleyhissalatu vesselam ve rahmetindir. Affeyle, mağfiret eyle ve merhamet eyle. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Amin.